Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba. Bugün çok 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 enerjiyim. Öncelikle hepiniz YouTube kanalıma ve yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle günlük bir vlog paylaşacağım ama içeriği oldukça farklı ve beni çok çok heyecanlandıran bir konuda olacak. Hatta böyle birazcık böyle acayip heyecanlıyım. <clears throat> Uzun zamandır istediğim bir şey gerçek oluyor ve bunu sizlerle tabii ki paylaşmak istedim. Öncelikle şu an saatlerimiz 9. Birazdan Esra gelecek. Saat 10 gibi falan Esra gelecek ve biz miniş bir yavru köpek sahiplenmeye gideceğiz. Maltipoo cinsi bir yavru köpeğimiz olacak bugün. İnanılmaz heyecanlı bir duygu gerçekten. Böyle öncelikle bir hafta falan onu bekledik. Daha süt emiyordu. Beklemek bile o kadar zor geldi ki sanki hani hep benimmiş gibi hissetmeye başladım. Acayip heyecanlı bir duyguymuş. Hani hiç bu kadarı olur diye düşünmüyordum. Bakalım onunla zaman, onunla ev halleri nasıl olacak? Hepsini sizlerle paylaşıyor olurum ilerleyen videolarda da. Benim ilk evcil hayvanım olacak. Daha öncesinde yani sadece kuş bakmıştım. Ama böyle kedi köpek cinsi hiçbir hayvan bakmamıştım. Bunun için de ilk deneyimim olacak. Zaten onun verdiği bir heyecan, birazcık da gerginlik var. Yapabilecek miyim? Ona iyi bakabilecek miyim? Gerginliği var doğrusu. Umarım her şey çok güzel ilerler. Dediğim gibi birazdan çıkacağız ve yavrularımızı sahiplenmeye gideceğiz. Bu arada Esra da bir yavru köpek sahipleniyor. Hatta ikimizin köpekleri kardeş. Dişi bir yavru köpek sahipleniyoruz her ikimiz de ve her ikisi de kardeşler. Onun için birlikte de çok güzel uyum içinde oyunlar oynayabileceklerini düşünüyorum. Ve size yavru köpek sahiplenmeye giderken yanıma aldığım şu çantayı göstermek istiyorum ya. Şöyle birazcık sizi uzaklaştıracağım. Ya şuna bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Böyle bir astronot çantası aldım. Yani bunlar astronot model diye geçiyor. İçine de battaniyesini koydum. Daha minicik olduğu için şöyle yumurta şeklinde de bir oyuncağı var ama ben yastık olarak da kullanır diye düşündüm doğrusu. Yani herkes internette öyle yazmıştı. Dediğim gibi pek fazla fikrimin olmadığı bir konu, çok heyecanlı olduğum bir konu ve sizlerle paylaşmak istediğim bir konu. Bunun harici çantaya neler koydum? Bir tane su içmek için şöyle minik bir cam kap koydum. Yani eve tabii ki mama kabı, su kabı aldık ama hani orada susarsa diye yanımıza böyle bir şey aldım. Sonrasında şurada donat şeklinde bir oyuncağı var. Bir de ham böyle şeyden, ahşaptan yapılmış olan bir işte kemirme aparatı varmış. Onu da dün Pet Shop'taki birisi hani dedi mutlaka alın. Çünkü dişleri şimdi çıkmaya başlıyor. Oldukça fazla kaşınacak dedi. Oldukça fazla dişlerinde kaşınma oluyormuş. Bu arada bahsetmeden geçemeyeceğim. Gördüğünüz gibi çantam gold detaylı. Yani bunu da gold detaylı almazsın Melis diyenlere şöyle şık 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 duyar <laughs> gibiyim. Ama aldım arkadaşlar. <laughs> Her neyse en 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 sevdiğim şeyleri size göstermek istiyorum. O kadar tatlı tasmalar aldım ki. Yani daha çok yavru şu an olur mu bilmiyorum ama internet videolarını izledim. Herkes gayet hani tasma falan takıyordu.
Ben de şöyle çok tatlı, görebiliyor musunuz? Bir tasma aldım. Böyle pembe leoparlı gibi. Bir de yavrumuza Moka ismini koyduk. Sizlere de şöyle yakından göstereyim. Moka yazılı bir tasması var. Çok tatlı değil mi ya? Allah'ım! Çıldırmamak için kendimi zor tutuyorum. Neredeyse hiç uyumadım. Böyle yani bilmiyorum ya, çok enteresan bir heyecan içindeyim. Ya ben zaten böyle evcil hayvanlara karşı aşırı bağlanan bir insanım. Çok küçükken bir tane kuşum vardı ve kuşum bir ay içinde vefat etmişti. Yani bir ay içinde ölmüştü. Zannediyorum ki kuş ishali gibi bir şey olmuş. Biz tabii çok geç fark etmiştik. Bir ay içinde ölmüştü. Ben o kadar üzülmüştüm ki. Bir ayda nasıl bu kadar ciddi bir bağ kurdum ve nasıl böyle yıkıldım hiç bilemiyorum. 2. sınıf ya da 3. sınıftaydım. Okula ağlaya ağlaya gittim. Hocalarım annemi aradı. Kızınızın nesi var, bir şey mi oldu, bir yakınını mı <laughs> kaybetti diye. Gerçekten çok kötü olmuştum. Umarım böyle Moka ile deneyimlerimiz çok çok güzel olur. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bu arada cinsinden bahsettim mi bilmiyorum. Bir Maltipoo yavrusu sahipleniyoruz. Maltipoo ne derseniz çok bilinmedik bir ırk olduğu için ki yani Amerika'da hala ırk olarak da sayılmıyor. Maltese Terrier'le Poodle cinsinin karışımı bir ırk. Poodle'ın oyunculuğunu aldığını düşünüyorum. İnşallah yavrumuz öyle bir tık oyuncudur. Maltese'in de hanımefendiliğini aldıysa çok okey. Her şey gayet tıkırında ilerleyecek demektir. Bakalım nasıl günler bizi bekliyor. Umarım sizin için de keyifli bir video oluyor olur. Birazdan evden çıkıyoruz. Mutlaka orada sizi güncelleyeceğim. Ve çıkış yapılıyor. Çantamda böyle. <laughs> Heyecanlıyım. Birazdan görüşürüz.
Aşk.
Bebiş, heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım artık.
Ben de kavuşmaya son saniyeler.
Haftalar sonra bebişlerimize kavuşuyoruz.
<laughs> Evet. Aynen.
Gerçekten çok heyecanlıyım ya.
Ay ben de çok heyecanlıyım. Umarım. Çok keyifli, evet.
Hayallerimizden bile güzel olacak eminim yani.
<laughs> Ben de öyle düşünüyorum. Gerçekten çok keyifli olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Oh.
Ve şu an heyecandan konuşamıyorum.
Evet, o zaman az sonra bebişlerle. <laughs> Moka kızım. Kardeş nerede? Bella nerede? Ay ay ay, siz iki kardeş mi geldiniz bize ya? Moka, nerede Bella? Bella'yı mı arıyorsun sen? Bak Bella yanda. Bak Bella yanda aşkım. Ay seni yerim ya. Siz ne tatlısınız. Bal mısınız siz? Siz miniş misiniz artık ya? Ha? Siz çok mu ufaksınız? Moka, babayı mı görmeye gidiyorsun annem sen? Hı? Babayı mı göreceksin sen?
Tabii.
Wik.
Evet. Harika.
Evet evet, ondan oldu.
Siz anneden koparttık.
<laughs>
Evet.
Ama kötülük yapmadık ki. Bak iki kardeş gezeceğiniz hep. Ay aşkım.
Evet.
Patisini de kurtar.
Sen babaya mı gideceksin?
<laughs>
Sen babişe mi gideceksin? Gel anne.
Tanışma yani.
Güzellik, hoş geldin.
Bak babiş burada. Babiş burada.
<laughs>
Al bir tane. Hoppa.
Ve yemi de ufacık.
Çok güzelsiniz.
Sen babişkoya mı gittin?
Tutuyorlar ama harbiden.
<laughs> Kuyruğa bak. Direkt şöyle alttan tut. Üstten de böyle sırtını destekle. Aynen.
Sen babişi yerinde ziyarete mi
Bir de insan
Ben bu kadar yavru
geldin?
korkuyor. Evet, bir şey
beklemiyorum ha.
Evet.
yapacağım, düşüreceğim diye
Evet.
Evet.
korkuyorsun.
Ay ay ay, kardeş burada mı?
Biz alıştık.
Ya kardeş burada mı? Ay.
Güzellik taneleri ya.
Bunun daha omuzda durması
Bella.
Bir de ne oldu biliyor musun?
için vakti var.
Bunlar tanıştı an birbirlerine sarıldılar bizim kucağımızda.
Evet, sarıldılar. Moka, Moka, Moka.
O zaman tanırlar. Daha Moka'yı anlamaz.
Aşkım.
Bak nasıl duruyor, ne güzel duruyor. Koydu kollarını öyle.
Çok tatlı değil mi?
Çok güzeller, çok. Güzelim sen çok ürkeksin ya.
Ya bu ne pamuk pamuk.
Anam anam anam. Güzellik.
Ay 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 ay.
Bir güzellik gelmiş.
Ay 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 ay. Ya pamuk bunlar ya.
Bu daha şu an 10 santim falan mı? 10-15 santim falan herhalde.
<laughs> Ya çok tatlı.
Çift aldınız ha?
Kardeş aldık.
Kardeş aldık.
İki bacı.
<laughs> İki bacı, evet.
Ablası abi.
Tamam.
<laughs> Ay.
Ne güzel.
Yıprandık, hoşlandık, şimdi niye zorlandık? Zorlandık, zorlandık. Vik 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 hadi.
Vik. Bebek işi. Moka haydi eller havaya.
Sormadan, yormadan.
Moka diyor ki ey Allah'ım yarabbim ya.
Ve ya <laughs> Moka'yla dördüncü günümüzdeyiz. Şu bebişin bebekliğine bakar mısınız? Biz daha çok yavruyuz. Ablaları biz daha çok miniyiz. Bakar mısınız? Bir avuçuz. Bugün Moka'yla, gel aşkım gel, korkma korkma anneciğim. Bugün Moka'yla dördüncü günümüz. Moka'yı çarşamba günü almıştık. Şu anki videoyu da cumartesi çekiyorum. Böyle Moka ile 4 günümüz gerçekten pamuk gibi geçti. Hakikaten böyle bir yani evcil hayvan sahiplenmek inanılmaz bir psikoloji üzerinde etkisi olan bir şeymiş. Ben böyle küçükken sadece kuşum vardı ve şu an bu yavru bana o kadar iyi geliyor ki minişliğine bakar mısınız ya? İnsan böyle ilk eline almaya ürküyor. O böyle ilk gün bizimle tanıştığında kucağımıza aldık. Kıyamam, titriyor. Tabii anneden ayrıldı. Acaba diyor bunlar bana zarar mı verecek diyor. Ama biz sana zarar vermeyeceğiz aşkım. Böyle şu an her şey çok yolunda gidiyor. Keyfimiz gayet iyi. İsmimiz Moka. Bu arada bahsetmiş miydim hatırlamıyorum videonun başında. Moka bir Maltipoo cinsi yavru köpek. Maltipoo design bir ırk. Maltese Terrier'le Poodle ırkının birleşmesiyle oluşuyor. Böyle onun için bayağı tüylü tüylü bir yavruyuz. <laughs> Yumuşacığız. Mokacım şu anda 700 gram. Veteriner kontrolünü yaptırdık. Daha aşılarımıza başlayamadık. Aşılarımıza başlamak için şu an çünkü 50 kiloyuz. Bir 2 aylık olmasını bekliyorlar. Bir de hatta mümkünse yani parazitler için değil de karma aşılar için 1 kilo istiyor veteriner. Hani birazcık daha vücut bağışıklığı artsın diye. Onun için şöyle mamamızı yiyoruz. Dişlerimiz kaşınıyor. Parmaklarımızı ısırmaya çalışıyoruz. Şu anki sürecimiz bu şekilde. Minik ırk bir köpek zaten.
Hani maksimum büyüyeceği de tahmin ediyorum ki şu yavrunun 2 katı kadar olur. Ama böyle peluş tüylerimiz olduğu için tabii daha iri de durabiliriz. Yani şu an keyfimiz çok çok yerinde. Artık videolarımda Moka'yı oldukça sık göreceksiniz. Bu bebişi <laughs> merak edenler aşağıya tabii ki yorum bırakabilir, sorabilir. Bu arada böyle kendi yavru köpeği olanlar da bana yazarsa çok sevinirim. Hani Melis şunlara dikkat et, yani şunlarda işte taviz verme ya da şunu yap dediğiniz noktalar varsa çok mutlu olurum. Şu an böyle daha aşırı evi keşfedemediğimiz için ben böyle yatağının yanına mamasını koydum. Onun yakınına da pedi duruyor. Yani üçlü bir yer, üçgen arasında dönüp duruyoruz. Ama şöyle birazcık yürümeye başladık salonda. <laughs> Ne oldu aşkım? Salonda birazcık dolanmak istiyor. Salonda ben de böyle dolandırıyorum. Ben bu arada hiç çit kullanmıyorum. Siz çit kullandınız mı? Kullanmak gerekiyor mu? Eğer bana bir fikir verirseniz çok sevinirim. Doğrusu ben çite birazcık karşı gibiyim. Yani şöyle, sonuçta sahiplendik ve o minicik çitin içine hapsetmek biraz ters geliyor. Ama doğrusu o mu onu da bilmiyorum. Yani dediğim gibi bu benim ilk deneyimim olduğu için biraz heyecanlıyım. Doğruları yanlışları birlikte keşfedeceğimiz bir süreç olacak. Böyle yavru köpeği olanlar, köpek bakımından anlayanlar bana yazarsa çok çok mutlu olurum. Biz artık aşkım videolarımızda bu bebişle çok sık sık karşılaşacağız. Benim adım Moka der misin? Bizim adımız Moka. Biz birazcık white mocha gibiyiz. <laughs> Aslında belki biliyorsunuzdur, Maltipolar bir tık daha koyu renk olabiliyorlar. Sonuçta bir kırma ırk oldukları için. Ama biz anneye çekmişiz sanırım. Daha açık tüylerimiz var. Daha böyle krem formundayız. Ama çok tatlıyız ablalarım. Çok çok tatlıyız ablalarım. <laughs> Benim hatırıma annemi takip edebilirsiniz diyebilirsin annişim. <laughs> Öyle sizleri de güncellemek istedim. Zaten böyle yavru köpek için yapmış olduğum alışverişi de mutlaka sizlerle paylaşıyor olacağım. O kadar heyecanlı bir sürü şey aldım ki mesela tasma falan almıştım, asla olmuyorlar. Hiç böyle bu kadar minik geleceği aklıma gelmemişti. Yani ben daha <laughs> böyle herhalde 2,5-3 aylıkların videolarını izlemişim. Sanki o ebatlarda gelecek gibi bir düşünce oluştu. Yani böyle bunu bir gördüm. Aa, minik bir fare gibi. Ay dedim, bu bebiş bize nasıl alışacak? Ama şu an keyfimiz gayet iyi. Zaten günümüzün çok büyük bir bölümünü tabii ki uyuyarak geçiriyoruz. İnsan gibi yani. <laughs> Yiyoruz, içiyoruz, kakamızı yapıyoruz, çişimizi yapıyoruz. Sonra uyuyoruz. Şu anki sürecimiz böyle. Artık bu yavru da bizim ailemizin bir parçası oldu. Mokam benim bir tanem.
Böyle yani, umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Hayatımın her anına sizi dahil etmek istediğim için böyle bu benim için çok çok önemli bir süreçti. İlk defa böyle bir şeye atıldım. Bence büyük bir karardı. Ailemize yeni bir üye katıldı. Böyle bir bebiş bizimle artık. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Dediğim gibi lütfen deneyimlerinizi, yorumlarınızı benden esirgemeyin ve desteklerinizi bekliyor olacağım. Bizi takip etmeyi ve videoyu beğendiyseniz de bir like atmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hav hav hav. <laughs> Hoşçakalın.